Kıymetli gençler merhaba. Sorumuz aşağıdaki ifadelerin hangisinde altı çizili büyüklük vektörel bir niceliğe aittir şeklinde sorulmuş. Otomobilin yakıt deposu 45 litredir. Arkadaşlar litre burada hacim birimi olarak kullanılmış. Hacim skaler bir büyüklüktür. Vektörel büyüklük değildir. Vektörel büyüklükler yönü olan büyüklükler olduğu için burada litreye yön kavramı ekleyemezsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı da bu skaler bir büyüklük olmaz. Motorun gösterge panelinde 180 km bölü saat hızı yazıyor. Arkadaşlar araçların göstergeleri sürati ölçer, hızı ölçmez, yön kavramını belirtmez. Ondan dolayı da bu da olmaz. Adana Ordu arası otobüs yolculuğu 12 saat sürdü. Bakın burada süre, zamandan bahsediliyor. Zaman skaler bir büyüklük, ondan dolayı da bu da olmaz. Zeynep Esma'nın 40 metre kuzeyinde duruyor. Bakın burada bir konumdan bahsetmiş. Yön vermiş. Bakın 40 metre kuzeyinde duruyor. Diyelim Zeynep burada, Esma burada. 40 metre kuzeyinde durduğu için yön kavramı belirttiğinden dolayı bu vektörel bir büyüklüktür. Yine termometre 28 santigrat dereceyi gösteriyor ifadesinde sıcaklık skaler bir büyüklük, yani yön kavramı yoktur. Yani 10 santigrat derece kuzey yönüne ne kadar garip oluyor değil mi? Ondan dolayı da arkadaşlar cevabımız D seçeneği doğrudur. Fizik bilimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fizik arkadaşlar madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen, doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışan uygulamalı bir bilim dalıdır. Buna göre madde ile enerji arasındaki etkileşimi inceler, doğru. Metafizik olgularla ilgilenmez. Metafizik fizik ötesi şeylerdir arkadaşlar. Bunlar ruhlar, cinler, periler, hayaletler, duygu, his, düşünce, inanç, bunlarla uğraşmaz fizik. Evet, bu da doğru. Fizik yasaları değişmez niteliktedir. Hayır, değişilebilir, güncellenebilir, upgrade edilebilir. Ondan dolayı da fizik yasaları değişmez niteliğe sahip değil. Tüm bilgiler arkadaşlar güncellenebilir, yenilenebilir, değiştirilebilir. Ondan dolayı 1 ve 2 yani C seçeneğimiz doğrudur. O merkezi küre şeklindeki özdeş M cisimleri türdeş XY sıvılarının bulunduğu özdeş KL kaplarına bırakıldıklarında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Y sıvısının hacmi X sıvısından büyüktür şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar kaplarımız özdeş mi? Özdeş. Buna göre bakın cisimlerin sıvıya batan hacimlerine dikkat edin arkadaşlar. M cisminde cisim az batmış ikinci şekilde, birinci şekilde çok batmış. Şimdi o zaman cismin çok batması, bakın seviyeleri aynı. O zaman cisim sıvıda daha fazla yer işgal ediyorsa X sıvısının hacminin Y sıvısının hacminden küçük olduğunu söyleriz. Atıyorum V'ye 2V diyelim. O zaman Y sıvısının hacmi X sıvısının hacminden büyüktür bilgisi doğrudur.
X ve Y sıvılarının M cismine uyguladığı kaldırma kuvvetleri eşittir. Arkadaşlar cisimler yüzüyorlar ve askıda kalıyorlarsa cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olacak. Bu cisimler aynı cisimler, yani ağırlıkları aynı. O zaman bunun ağırlığına G dediğimizde, bunun ağırlığına G dediğimizde X sıvısının uyguladığı kaldırma kuvvetinin yine Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvvetinin cismin ağırlığına eşit olması gerekiyor. O zaman Fx de Fy de cismin ağırlığına eşit. Bundan dolayı da arkadaşlar kaldırma kuvvetleri eşittir bilgisi doğrudur. 3. K kabının tabanındaki sıvı basıncı L kabının tabanındaki sıvı basıncından büyüktür demiş. Bakın sıvıların yükseklikleri aynı. Peki buradan yola çıkarak arkadaşlar sıvı basıncını H çarpı D çarpı G yardımıyla buluyor muyuz? Evet. Peki aynı cisim bakın iki sıvıda da yüzüyor. Ama bakın burada biraz fazla batmış, biraz biraz ikinci şekilde az batmış. Sıvının yoğunluğu artarsa cismin sıvıya batan hacminde azalma gerçekleşir. Yani Karadeniz'den Akdeniz'e bir gemiye gittiğinde yoğunluğu arttığı için Akdeniz'in Karadeniz'e göre tuzluluk oranı fazla olduğundan dolayı batma miktarında azalma gerçekleşir. Demek ki o zaman burası daha yoğun, burası az yoğun. Buradan X ve Y sıvıların yoğunluklarını kıyasladık. Peki yer çekimi ivmeleri aynı. Yüksekliklere de aynı verilmiş kesikli çizgiyle. O zaman yoğunluğu büyük olanın basıncı daha büyüktür. O zaman bir ikincisinin yoğunluğu daha büyük olduğu için Y sıvısının tabandaki basıncı X sıvısının tabandaki basınçtan daha büyük olacak. Bu K tabanındaki sıvı basıncının L tabanındaki sıvı basıncından daha büyük olduğunu, yani tam tersini söylemiş. O halde cevabımız 1 ve 2, yani C seçeneği doğrudur. 1 ve 2. bölgelerinde T sıcaklığında saf su bulunan kaptaki K, L, M, N, P cisimleri şekildeki bir dengede olup L ve N cisimleri kap tabanı bağlayan iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri sıfırdan farklıdır. Yani ip gerilmeleri var. Kabın birinci bölmesine tuz ilave edilip çözülmesi sağlanıyor. İkinci bölmesinde T sıcaklığına su ilave edilip yeniden denge sağlanıyor. Yani su miktarını artırmışız, içerisine tuz koyup yoğunluğu artırmışız. Buna göre K, L, M, N, P cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar birincisine tuz ilave ettiğimizde sıvının yoğunluğunu ne yapacağız? Artıracağız. Yani D iken sıvının yoğunluğunu artırıyoruz tuz ilave ettiğimiz için. Şimdi K cismi burada yüzüyorken, askıda kalıyorken sıvının yoğunluğu artınca sıvının dışına çıkacak. Yani K cismi yüzmeye başlayacak. Bize kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri ilk durumuna göre nasıl değişir dediği için kaldırma kuvveti arkadaşlar başlangıçta askıdayken kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Yüzerken de kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. Yani yüzen ve askıda kalanlarda kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olduğundan dolayı K askıda kalırken yüzdüğü için kaldırma kuvveti yine ağırlığına eşit olduğundan dolayı değişmeyecek. Yani K'ya etken kaldırma kuvveti değişmez diyeceğiz. K değişmez olacak. Peki biz yine burada tek tek yazalım arkadaşlar. K değişmez diyelim.
L'ye baktığımızda tuz koyduğumuzda buraya haliyle cisme etkiyen bir kaldırma kuvveti, ağırlığı ve ipteki gerilme kuvvetlerimiz var. Şimdi yukarı çeken kaldırma kuvveti aşağı çeken ip gerilmesi artı cismin ağırlığına eşit. O zaman G artı T'nin FL'ye eşit olduğunu söylediğimizde sıvının yoğunluğunu artırdığımızda bakın kaldırma kuvvetinde bir artış gerçekleşecek. Cismin ağırlığı değişmeyecek. Kaldırma kuvveti arttığı için ipteki gerilme kuvveti artacak. Yani burada arkadaşlar bize ne sormuş? Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ne olur diye sormuş. Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü artacak arkadaşlar. Konumu aynı kaldığı için yoğunluk arttığından dolayı haliyle kaldırma kuvveti artar. L'ye etken kaldırma kuvvetinde artış gerçekleşecek. L'yi de artanlar arasında şöyle belirleyelim. Sonra gelelim M cismine. M cismi ne yapıyor arkadaşlar? Yüzüyor. Sıvının yoğunluğunu artırdığımızda daha az kısmı batacak şekilde yüzecek. Yine yüzen cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti ağırlığına eşit olduğu için ilk durumda da ikinci durumda da ağırlığına eşit olacağından dolayı kaldırma kuvveti değişmeyecek. Yani M için kaldırma kuvveti değişmez. M için kaldırma kuvveti değişmez. M değişmez. Sonra gelelim arkadaşlar N cismimize. Bakın bu tarafa su ilave ediyoruz. Suyun derinliğini artırıyoruz. Yani o zaman suyun derinliği artınca N cisminin sıvıya batan hacmi arttığından dolayı kaldırma kuvvetinde bir artış gerçekleşecek. O zaman N'ye etkiyen kaldırma kuvveti artar diyeceğiz. N artanlar arasında olacak. Sonra gelelim sonuncusuna. Burada P cismi suda yüzüyor. Su ilave ediyoruz. Su ilave edince arkadaşlar yoğunluklarda herhangi bir değişme olmadı. Olmadığı için de o zaman kaldırma kuvveti de değişmemiş oldu. Pozisyonu da değişmemiş oldu. Ağırlığı değişmediği için, kaldırma kuvveti değişmediği için o zaman değişmezler arasında P cisminin de yer alması gerekiyor. P cismi de değişmez şeklinde buraya not alalım. Buna da değişmez dedik. O halde arkadaşlar bakın hepsini sağlayan burada gördüğünüz gibi KMP değişmiyor. LN de artıyor. Azalan herhangi bir ifade olmadığı için cevabımız C seçeneği olmalı. Isıca yalıtılmış ortamdaki boş meyve teneke kutusu ve buz sadece kendi aralarında ısı alışverişi yapabilmektedir. T0 anında buzu ve teneke kutuyu şekil 1'deki gibi yerleştiren Kıvanç ortamdan ayrılıyor. 20 dakika sonra ortama geldiğinde dönen Kıvanç, şekil 2'deki gibi buzun bir kısmının eriyerek ısıl denge sağlanmış olduğunu yaptığı ölçüm sonucunda gözlemliyor. Buna göre bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur, kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın buzun bir kısmının eridiği, tamamının erimediğini gözlemliyoruz. Demek ki arkadaşlar burada buzun erimesi için ortamdan ısı alması lazım.
Ortamdan ısı yalıtıldığı için teneke kutudan ısı alması gerekiyor. O zaman teneke kutusunun sıcaklığının buzun sıcaklığından büyük olması gerekiyor. Isı veren pozisyonda olması gerekiyor o zaman. Demek ki teneke kutudan buza bir ısı transferi söz konusu olmuş. Peki buzun tamamı niye erimemiş? Çünkü teneke kutunun sıcaklığı sıfıra inmiş, buzun tamamını eritebilecek bir enerjisi olmadığı için bu zaman zarfında hepsini eritememiş ve ısıl dengeye ulaşmışlar. Yani denge sıcaklığına ikinci durumda ulaştıkları için burada buz, su buz karışımı gibi veya işte karışımın olduğu ve denge sıcaklığının sıfır olduğu bir durumda karşılaşmış oluyoruz. Buna göre bu olayla ilgili 1. T0 anında buzun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Başlangıçta arkadaşlar 0 santigrat derece olup olmadığını bilemiyoruz. Neden? Çünkü bırakıp gidiyor. Acaba buz hemen mi erimeye başlıyor? Sıfırsa hemen erimeye başlayacak. Ama gidip ayrılıyor. 20 dakika sonra geri geldiğinde bunun bu şekilde olduğunu fark ediyor. Yani olayı başından itibaren gözlemlemediği için o zaman buradaki buzun ilk sıcaklığının sıfır olup olmayacağına karar veremez. Neden? Eksi bir sıcaklıkta olup sıfıra çıkıp ondan sonra da erimiş olabilir. O zaman buna kesin doğrudur diyemem. Sistemin ısıl dengeye gelmesi 20 dakika sürmüştür. Evet, buz hala arkadaşlar belli bir miktarda kalmış. Isıl dengeye ulaşmış çünkü. O zaman demek ki dengeye gelmesi 20 dakika sürmüştür diyorsa belki 15 dakika sonra olay bitti arkadaşlar. Sonuçta burada Kıvanç 20 dakika sonra geliyor ama olay 10 dakika sonra veya 15 dakika sonra bitip ısıl dengede, denge durumunda kalan bir ortamı da görmüş olabilir. Onun için buna da kesin diyemem. Denge sıcaklığı 0 santigrat derecedir. İşte arkadaşlar bu doğru. Neden? Denge sıcaklığı. Çünkü buz hala bakın ısıl dengeye ulaştığı halde hala erimiyorsa, yani ısıl dengede hala buz olarak kalıyorsa demek ki 0 santigrat derecede olması lazım. Bu kesin doğru. Cevap yalnız 3, yani C seçeneği olmalı. Kütlesi M, hacmi V olan bir K cismi taşma düzeyine kadar su dolu şekildeki kabın içerisine su yüzeyinden yavaşça bırakılıyor. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşemez şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cismi sıvıya bıraktığımızda, taşırma kabına bıraktığımızda yüzme, askıda kalma ve batma durumu gibi 3 farklı durumla karşılaşabiliriz. Şimdi yüzen ve askıda kalan cisimleri düşündüğümüzde haliyle kendi ağırlıkları kadar sıvı taşırdıkları için kapların ağırlıklarında bir ağırlaşma olmuyor. Ama batan cisimlerde ağırlaşma gerçekleşiyor. Buradaki yorumları tek tek bakıp ona göre karar verelim. Kaptan taşan suyun hacmi V bölü 3'tür. Arkadaşlar yüzme, askıda kalma, batma durumu gerçekleştiği için belki 3'te 1'i battı. Yani yüzen bir pozisyonda oldu. Yani bu gerçekleşebilecek bir durumdur. Kaptan taşan suyun kütlesi M'dir. Yüzen ve askıda kalan durumlarda ağırlıkları kadar sıvı taşırdıkları için kapta bir ağırlaşma olmuyordu. O zaman taşan sıvı kütlesi buradaki cismin, K cisminin kütlesine eşit olabilir. Bu da gerçekleşebilir.
Kaptan taşan suyun hacmi V'dir. Yüzme, askıda kalma ve batma durumuna göre arkadaşlar bakın yüzen, askıda kalan ve batma durumlarında ne gerçekleşiyor? Hacminin tamamı battığı için hacmi kadar sıvı taşması gerekiyor. Yani böyle bir durumla karşılaşılabilir. Kaptan taşan suyun kütlesi M bölü 2'dir. Bakın yüzen ve askıda kalanlar kütlesel olarak kendi kütlelerinde yani M kütlelerinde sıvı taşıracaklar. Batanlar da kütlelerinden daha az kütlede sıvı taşırıyorlar. Kendi ağırlığından fazla taşmıyor yani hiçbir zaman. O zaman kendi kütlesinden az kütlede kütle taşırabilir ama kendi kütlesinden taşan sıvı kütlesi kendisinden daha büyük kütlede olamaz. Kaptan taşan suyun kütlesi M'i geçemez arkadaşlar. Burada 3M bölü 2'dir demiş. Yani böyle bir durumla karşılaşmamız ihtimal dışı. Cevap E seçeneği olmalı. Düşey kesiti ve bazı bölümleri verilen denizaltı hava ve su kapakları kapalı olarak şekil 1'deki gibi dengededir. Bakın burada hava ve su kapaklarının olduğu kapaklar var burada. Hava kapakları gördüğünüz gibi. Şuna da su kapakları diyoruz. Vardır, dengededir. Hava kapakları ve su kapakları açılıp hava odasına su alınarak denizaltı şekil 2'deki gibi dalışa geçmektedir. İstenilen derinliğe inildiğinde kapaklar kapatılarak denizaltı dengede kalmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Su yüzeyinde ve tamamen suyun içerisinde dengedeyken denizaltına eşit büyüklükte kaldırma kuvveti uygulanır. Arkadaşlar kaldırma kuvveti yüzen ve askıda kalan cisimlerde ağırlıklarına eşit oluyordu. O zaman birinci ve ikinci durumda kaldırma kuvvetlerini ağırlıklarına eşitliyorum. Bakın FK'yı G'ye eşitledim şimdi. Peki ne oluyor? Kapakları açıyoruz. Denizaltının içerisine su almaya başlıyor muyuz? O zaman ne oluyor arkadaşlar? Buradaki denizaltının ağırlığı arttığı için yine askıda kalırken yani suyun içerisine tamamen gidip yine dengede kalırken kaldırma kuvveti ağırlığına eşit olacak. Ağırlık arttığı için kaldırma kuvveti de artmış olacak. Burada eşit büyüklükte kaldırma kuvveti uygulanır demiş. Yanlış. Burada ağırlığında bir artış gerçekleşti. Buna dikkat edelim. 2. Su yüzeyinden dalışa geçtiğinde denizaltının ortalama öz kütlesi artar. Haliyle arkadaşlar öz kütlesi başlangıçta suyun öz kütlesinden daha küçüktü. Mesela D iken D bölü 2'di diyelim. Sonra ne oldu? Suyun öz kütlesine eşit oldu. Yani askıda dengede kaldı. Yani D'ye eşit oldu. D bölü iken D olduğu için öz kütlesinde tabi ortalama öz kütlesinde nasıl oldu peki? Bir artış gerçekleşti. D eşittir M bölü V'den de yararlanıp bulabiliriz. Hacminde herhangi bir değişme yok totalde. Kütlesinde bir artış olduğu için öz kütlesinde bir artış gerçekleşerek burada askıya inecek bir pozisyona gelmiş oluyor. İkinci yargımız doğru. 3. Dalış durumunda yüzeye çıkması için sıkışmış hava odalarının kapakları ve su kapakları birlikte açılmalıdır. Şimdi arkadaşlar sıkıştırılmış hava bölümü şurası mı?
Burayı açtığımızda ne olacak? Bakın şurayı düşünelim. Burayı açtığımızda ne olacak? Kapakları açtığımızda dışarıya hava girecek. Başlangıçta buraya indik, dengeye geldik ya. Şimdi buranın belli bir derinliği var. Açık hava basıncı artı sıvının yüksekliğinden dolayı buraya yapılan bir basınç değerimiz var. Siz şimdi buradaki sıkışmış havayı içeriye kapakları açarak gönderiyorsunuz. Ve oradaki havayı daha da basıncı artırarak suyu itmesini sağlıyorsunuz. Yani dışarıya sıvının çıkmasını sağlıyorsunuz. Tabii su kapaklarını da açmanız gerekiyor buradan. Su kapaklarını da açtınız. Buradaki sıkıştırılmış hava bölümü kapaklarını da açtınız ki ilk önce oradaki havayı sıkıştıralım. Bernoulli prensibine göre basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanması gerekiyor. Yani içerideki havayı biz ne yapmamız lazım? Artırıp suyu boşaltmamız lazım ki yukarı çıkalım. Bunu da arkadaşlar hava kapakçıklarını açarak, gazın basıncını artırarak, suyu dışarı iterek, yoğunluğu azaltarak yukarı çıkmasını sağlamış oluyoruz. Yani tersini yapıyoruz aslında. Bu da doğrudur. Çünkü suyun dışarı çıkması için su kapaklarının açılması lazım. Havanın burada basıncının artması için de sıkıştırılmış hava kapakçıklarını, bölümünün kapakçıklarını açmamız gerekiyor. O halde 2 ve 3 yani C, E seçeneği doğrudur. Fizik öğretmeni Alper, fiziksel büyüklüklerin sınıflandırılması konusunda gerçekleştirdiği etkinlikte şekil 1'deki peçeteliği ve şekil 2'deki kağıt havluları kullanıyor. Şekil 1'deki 1, 2, 3, 4 numaralı peçeteliklerin üzerinde sırasıyla temel türetilmiş skaler vektörler, şekil 2'dekinde 1, 2, 3, 4, 5 numaralı kağıt havluların üzerinde ise sırasıyla enerji, kuvvet, kütle, hız, sıcaklık, ivme ve sürat yazmaktadır. Etkinlik kuralları aşağıda verilmiştir. Şimdi birinci kural ilk olarak birinci kağıt havludan başlayarak buradan başlayacağız. Kağıt havluları numara sırasıyla peçeteliklere yerleştirilecektir. Buraya yerleştireceğiz. Sonra kağıt havlunun üzerindeki yazan fiziksel nicelik temel nicelik ise birinci peçeteliğe, türetilmiş ise ikinci peçeteliğe yerleştirecek. Zaten yazıyor. Sonra fiziksel niceliğin yerleştirilmesi gereken birinci ve ikinci peçetelikler dolu ise kağıt havlu üçüncü ve dördüncü peçeteliklere fiziksel sınıflandırmasına uygun olana yerleştirilecektir. Dolduktan sonra peçetelikler en fazla 3 tane kağıt havlu almaktadır. Dördüncüsünü koyamayacağız. Buna göre kağıt havluların hatasız yerleştirmesi sonucunda peçeteliklerdeki kağıt havlu sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar birincisinden başlayalım. Enerji temel mi türetilmiş mi? Birden fazla büyüklüğün bir araya gelerek oluşturduğu büyüklük olduğu için türetilmiş bir büyüklük. Bunu türetilmiş sınıfına katacağız. Temel büyüklükleri hatırlayalım arkadaşlar. Kısa muz ile formülize edilmiş büyüklüklerimiz temeldi. K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M mol sayı, madde miktarı, U uzunluk, Z de zamandı. Buna göre arkadaşlar zaten enerji temel büyüklükler arasında yok. Türetilmiş bir büyüklük. Sonra kuvvete bakalım. Kuvvet arkadaşlar temel mi türetilmiş mi dediğimizde yine temel büyüklükler arasında olmadığı için türetilmiş bir büyüklük. Kütleye baktığımızda temel bir büyüklüktür. K kütleydi.
Yani kendi başlarına yalnızca bir büyüklüğü ifade ediyordu. Sonra hıza baktığımızda hız temel mi türetilmiş mi dediğimizde hız birim zamandaki yer değişimi olduğu için türetilmiş bir büyüklük. Şimdi buradaki peçeteliğimiz arkadaşlar doldu. Çünkü 3 tanesini buraya koymuş olduk. 1, 2, 3 diyelim. Burada bir tane var şu an. Sonra devam ediyoruz. Bunu artık koyamayacağız. Sıcaklık. Sıcaklık temel mi türetilmiş mi? Temel bir büyüklük olduğu için arkadaşlar burayı 2'ye çıkarttık şu an. Sonra ivmeye baktığımızda ivme türetilmiş bir büyüklük. Birim zamandaki yer değişimi denir. Yer değişimi zamanı oranıyla bulunur, türetilmiştir. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dolduğu için 3 ve 4'e sırasıyla hangisi geçerli oluyorsa oraya yerleştir diyor. Skaler olmadığı için ivme vektörel olduğundan dolayı vektörel kısmına yerleştirdim. Sonra sürate baktığımızda temel mi türetilmiş mi? Türetilmiş bir büyüklük ama dolu olduğu için skaler mi vektörel mi diye bakacağız. Sürat skalerdi. O halde arkadaşlar bakalım peçetelere. Buradaki arkadaşlar 2 tane olmuş. Buralar birer tane ve sırayla hepsine bakıyorum. Birincisinde 2 tane var. Bunlar gitti. Sonra ikincisinde 3 tane var. Ağzına kadar doldu. Şu ikisi yine. Yine baktığımızda arkadaşlar şunları silelim şöyle. Üçüncüsünde ve dördüncüsünde birer tane var. 3 ve 4'te birer tane olduğu için bunda olmadığından dolayı bakın. Cevabımız D seçeneği olmalı diyeceğiz.